Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu güzel ördeği yapacağız. Ördek çıngırağımızı. Önceki videolarımda bahsetmiştim şu ana gövde kısmının nasıl yapılacağını. Aynı şekilde örüp farklı detaylar ekleyerek ördeğe dönüştüreceğiz inşallah. Benim burada kullandığım, şu an kamerada net gözükmüyor ama su yeşili ip, pamuklu ip bunlar. E, turuncu renk gagamız için sekiz milimetre göz kullandım. Bir de çok azıcık keçe ilave ettim. E, şu beyaz kısımları gözüksün diye. Ve şuralarda detaylarını yaptık. İçinde de çıngırağımız var, elyafımız var. E, bu şekilde ve iki buçuk milimetre de tığ kullandım. Her zaman bu iple yaptığım gibi. Dilerseniz yavaş yavaş başlayalım. Evet, ben ördeğimizin ana gövdesini yaptım. Ana gövde videom vardı. Aynı şekilde ördüm. Şimdi birazdan dikişini yapacağız. Ve diğer detaylarını yapacağız şimdi. Ee, öncelikle gagayı yapmakla başlayalım. Gagadan sonra gözlerini, şuradaki küçük saçlarını, e, diğer detaylarını yapacağız. Ördeğimizin gagasından devam ediyoruz şimdi. Turuncu ipimizle dokuz zincir çekeceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Çok gevşek çekmeyin, biraz sıkı olsun. dokuz zincir çektik. Şimdi ilk yine atlıyorum. Çünkü oraya batamayız zaten. Bir sonrakinden itibaren yedi tane sık iğne yapacağız. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi sık iğne yaptık. Şimdi sonda bir tane yuvamız kaldı. Oraya da üç tane sık iğne yapacağız aynı yuvaya. Aynı yuvaya üç sık iğne. bir, iki ve üç. Şimdi karşıya geçmiş oldum artık. Karşıdan devam edeceğiz. Şu ipi şimdi arada da gizleyeceğim burada. Şimdi burada yapacağımız işlem altı tane sık iğne öreceğiz. bir, iki, üç, dört, beş ve sonuncusu altı. altı sık iğne ördük. Şimdi sonda bir tane daha yuvamız kaldı bakın. Şuraya da iki tane yapıyoruz. Aynı yuvaya. bir, iki. Şimdi ben bu gaga yaparken normalde başka bir şey olsa ben kaydırma yapmadan direkt spiral şekilde örerim. Ama gagada kaydırma yapacağım. Şimdi şuradaki ilk yaptığım sık iğnenin tepesine batıyorum ve kaydırma yapıyorum. Bir zincir çekeceğim. Aynı yere batıyorum. Burası benim bir zincirim. İlk sık iğnem. Etrafını dolanacağız şimdi bunu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Toplam on sekiz sık iğne olması lazım. on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi ve on sekiz. on sekizinciyi yaptım. Şimdi bakın şuradaki ilk yaptığım, buna belir, yani belirgin yapmak için bir şey koyabilirsiniz. Ataç vesaire. Yine kaydırma yapıyorum. Bakın yavaş yavaş belli olmaya başladı. Tekrar bir sıra daha on sekiz sık iğne öreceğiz. Tekrar kaydırma yapıp burada e, gagamızı bitirmiş olacağız. Bakın ben dediğim şekilde bir sıra daha gittim. Toplamda üç sıramız oldu. Şöyle gagamı ayarladım. Bunu şöyle dikeceğiz tabii ki. Bunu ayarladım. Şimdi artık parçamıza geçelim. Parçamızın dikişini yapalım. Gagasını, gözlerini vesaire yavaş yavaş bitirelim. Şimdi ördeğimizin dikiş kısmına geçelim. Bakın öncelikle şu parçayı dikeceğim. Sonra gagasını, gözlerini yapacağız ve artık yavaş yavaş diğer detaylarını geçip bitireceğiz. Şimdi bunu dikeceğim bu şekilde. Ben burada ayarladım. Karşılıklı ilmekleri belirledim ve en son şurada on iki tane yuva kalana kadar ayarladım bunu. Şuradan sonrası, yani şu turuncuyla yaptığım yer hariç geri kalan kısım on iki sık iğne. Şimdi dikişe geçelim.
Dikiş için şunu şöyle tutuyorum. Nerede denk geldiyse öyle yapacağız. Veya hani böyle kıvırabilirsiniz. O kadar e, önemli değil. Bu zaten kendiliğinden örgü kıvrılıyor dikkat ederseniz sık iğneleri. Ben bitiriş kısmını şuradan yapıyorum. En azından orası iç kısım olduğu için hani bir hata olsa bile orada gözükmeyecektir. Şuradan önce bir geçirdim. Şu şekilde ayarladım. Şimdi dikiyorum. Dikerken şunu yapacağım. Şuradan bakın şöyle alıyorum. Buradan batıp bir sonraki ilmekten çıkıyorum. Diğer kısımda da şöyle ilmeğin içeriden yukarıya doğru çıkıyorum. Farklı dikiş teknikleri de kullanabilirsiniz. Diğer videolarımda başka şekillerde de diktim. O şekilde de yapabilirsiniz. Buradan düz alıyorum. Şu üst kısımdan da şuradaki ilmeğin şöyle göstereyim. Altından batıp şöyle çıkıyoruz. Bu şekilde başladığımız yere gelene kadar komple dikişini yapalım. Dikiş kısmını bitirdim. Şimdi şu ipi kesmedim. Tabii ki burayı dikeceğiz birazdan. Gözlerini ayarladım. Gözlerini de şu tepeden itibaren saydığımızda on iki ve on üçüncü sık iğneler arasına yerleştirdim. Arada da şu keçe parça var, yuvarlak parçalar kestim. Arada da dört tane sık iğne bırakacak şekilde ayarladım. Şöyle göz kararı yapabilirsiniz. Hani hizaları aynı olsun. Burada önemli olan şu gaganın ister düz yerleştirin, ister böyle kıvrık olsun, fark etmiyor. E, gaganın biraz e, hizasında, üst kısmında kalacak şekilde ayarlamak. Önemli olan o. Şimdi öncelikle ben gagayı dikmek istiyorum. Çünkü şuraya e, elyaf ve çıngırağı koyduktan sonra dikersek, en son gagayı dikersek batamayabilir. Çünkü içinde çıngırak olacak. İğne çıngırağa denk gelebilir. Dolayısıyla rahat bir dikiş olmaz. Öncelikle e, gagasını dikmek istiyorum. Gagasını dikerken de ister düz olarak, isterseniz şöyle biraz kıvrık olarak e, dikim yapabilirsiniz. Size kalmış bir şey. Şimdi şöyle tuttuğumuzu varsayalım. Bakın şöyle ayarlayacağım bunu. Ve buna göre dikeceğiz. Öncelikle ben bunu bir iğnelemek istiyorum. Bakın iğneledim. Şimdi böyle iğneledim. Tabii ki dikkatli olmam gerekiyor. Çünkü iğnenin ucu batabilir. Küt iğneyi tercih ettim.
Şimdi şu kenarlarından ayarladım bunu. Sabitledim nereye geleceğini. Şöyle tutalım. Şu üst kısmını biraz yukarı doğru götürdüm. Şu gözün alt hizasına kadar. Altını da şöyle içeri doğru götürdüm. İçeriden dikeceğim şöyle. Şimdi bunu dikerken yine aynı mantıkla. Şimdi şuradan batıyorum. Bir sonrakinden çıktım. Düğüm olmuş burada. Düğümümü açtım. Şimdi yapacağımız işlem, ister şuradaki gibi dikiş yapın, isterseniz şöyle yapın. Şuradaki ilmeğin batıyorum. Bir sonrakinden çıkıyorum. Buradan çıktım. Bu sefer alttaki şu çıktığım yerden batıyorum. Bu sefer başka bir yerden. Düz yaparsam düz gider. Dolayısıyla biraz şöyle yukarısından çıkacağım. Biraz sıkıştırıyorum arada. Tekrar turuncu yerden, en son kaldığım yerden bir sonraki yere böyle batıyorum. Bu şekilde komple şu gaganın etrafını döneceğiz. Şu şekil hal alacak. Ben komple bu şekilde anlattığım şekilde gagayı dikeyim. Ondan sonra diğer detaylarına geçelim. Dikişini yaptım. Şu gagasının içine elyaf ve çıngırak doldurdum. Şimdi dikişini yapacağım. Şu alt kısmının dikişini. Önceki videolarımda var yine. Şimdi biraz bıraktım ki diktikçe bunu, çünkü içeriye doğru sürükleyeceğim. Şimdi öncelikle şuradan bir batayım. Şimdi bakın şurada karşılıklı ilmekler belirlemiştik hatırlarsanız. Oralardan batacağız. Yaptıkça çekmeye çalışalım. Bakın şurası ve bunun karşısına gelen ilmeğe batıyorum. Burası ve karşısına gelen ilmek. Bu şekilde komple şu kısmı dikelim. Evet bakın ördeğimin şu dikiş kısmını yaptım, bitirdim. Gagası da böyle. Şimdi buna şu tepeden küçük bir saç yapacağız, birkaç tane. Bunun için yine e, şu rengimizin su yeşili rengi bu. İpini alıyoruz.
Şimdi biraz uzunca bırakalım. Çünkü onu içeriden yok edeceğiz. Bakın şu tam tepeden, şu halkanın tam ortasından değil, bir yanından batıyorum. Tam ortadan çıkıyorum. Şöyle. İpimi buradan alacağım şimdi. Bakın aldım. Biraz uzun bırakıyorum. Şimdi buraya bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Bir geriden itibaren sık iğne yapıyorum. Yani beş tane sık iğne olmuş olacak. iki, üç, dördüncü ve en son beşinci. Şunu sıkmayı unutmayalım. Bakın şöyle minik bir saçımız oldu. Tekrar şu yanındaki ilmeğin herhangi birinden batıyorum. Yine ortadan çıkıyorum. Kaydırma yapıyorum. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane sık iğne yaptım. Ve bir geriden itibaren yedi zincir çektiğim bir geriden itibaren sık iğne yapıyorum. Şu şekilde. E, saçlarını uzun da tutabilirsiniz. Size kalmış. Veya kaydırma da yapabilirsiniz. Şöyle. Son sık iğnemi de yapıyorum buraya. Bakın şöyle. Küçük saçlarımız hazır oluyor. Son kez yine herhangi bir kısımdan batıyorum. Ortadan çıkacağım. Kaydırma yapıyorum. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim.
Ya ben de öğrendim.
Bir geriden itibaren sık iğne yapıyorum.
Burada kaç tane zincir çektiğinizin aslında bir önemi yok. Göz kararı, ne kadar uzun istiyorsanız tüylerini o kadar zincir çekebilirsiniz. Şöyle yaptım. Herhangi bir yerden yine batıyorum. Şu yani ikinci sıradan olsa daha iyi olur. Şöyle aldım. Kaydıracağım bunu. Kaydırdım. Kaydırdım. Bir zincir çekiyorum. Ve biraz ipi uzun bırakacağım. Şimdi şuradaki ilk baştaki ipi ve diğer ipimi hemen bağlıyorum. Şimdi onları aradan geçireceğim. Bakın şöyle küçük tüyler olmuş oldu. Şunları ya tığ yardımıyla ya da iğne yardımıyla, hiç fark etmiyor. Şöyle birkaç yerden geçirelim. İğneyle yaparsanız daha iyi olur. Çünkü elyafın arasından geçirebilirsiniz. Şimdi ben şimdilik şöyle arkaya atayım bunu. Bakın şu şekilde ördeğimizi bitirdik. Şimdi bir de kaşlarını yapalım. Ondan sonra ördeğimiz bitmiş halini görelim. Kaşları için arka taraftan düğüm atıp ipimi batırdım. Buraya kadar getirdim. Şu gözün kenarındayım. Bakın şöyle. Şimdi şuradayım. Bakın gözün neredeyse şuraya e, hizasına gelene kadar kaşını yapacağım. İsterseniz böyle küçük de yapabilirsiniz. Deneyin. Mesela buraya batalım bir. Battığım zaman da şuradan çıkmam gerekecek. Şöyle bakın. Eğer bu hoşunuza gittiyse devam edersiniz aynı şekil. Şuradan battığım kenarından bakın ne yapmışım? bir, iki ve üstüne. bir, iki ve üstüne. Demek ki şuraya batmam lazım. Batıyorum. Şöyle bir yukarı çıkalım. Kaşlarımızı tamamlamış olduk. Bunu ben arkaya dolandıracağım. Ve ipimi düğüm atıp gizleyeceğim içeriden iğne yardımıyla geçirerek.
Ben bu ipi gizleyeyim. Ondan sonra bitmiş halini bir görelim. Evet, ördeğimiz bitti. Ördek çıngırağımız. Bakın sesi de var. Çok güzel oldu gerçekten. Ben keyif aldım. Gayet kolay. Önceden zaten ana gövdesini anlatıyorum. Onun üzerine farklı detaylar ekleyerek farklı hayvancıklara dönüştürüyoruz. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenim yaparsanız lütfen Instagram'dan beni etiketlemeyi unutmayın yaptığınız zaman. Ben de görebileyim nasıl güzellikler ortaya çıkmış. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklayıp kanalıma da abone olmayı unutmayınız. Yorum yaparsanız da tabii ki memnun olurum. İyi veya kötü yorumlarınızı bekliyorum. Başka videolarda görüşürüz.